Merhaba, ben Temiz Hava Elçisi Ayşe. Bugün 20 Kasım, yani Dünya Çocuk Hakları Günü. Çok anlamlı bir gün çünkü 20 Kasım Birleşmiş Milletler'in çocukların söz hakkı olduğunu tüm dünyaya ilan ettiği tarih. Bu özel gün biz çocukların da hakkının olduğunu hatırlatıyor. Ve ben bugün en temel haklarımızın birinden bahsetmek istiyorum. Temiz hava hakkı. Biz çocuklar her gün, her an nefes alıyoruz. Temiz hava sadece yaşamak için değil, sağlıklı büyümek, oyun oynamak ve öğrenmek için de en temel ihtiyacımız. Ama bazen bu kadar basit bir şey bile zorlaşabiliyor çünkü hava kirliliği yüzünden biz çocuklar bile rahat nefes alamıyoruz. Oysa her çocuk nerede yaşarsa yaşasın tertemiz bir havayı solumayı hak ediyor. Biz temiz hava elçileri olarak bu hakkı korumak ve herkese hatırlatmak için buradayız. Peki biz temiz hava elçileri olarak neler yapıyoruz? Çöplerimizi yere atmıyoruz, ağaçları koruyoruz, enerji tasarrufu yapıyoruz ve çevremizi temiz tutuyoruz. Çünkü biliyoruz ki hava temiz olduğunda biz de daha özgür, daha mutlu ve daha sağlıklı oluyoruz. Biz çocuklar olarak geleceğin sesiyiz ve dünyayı daha temiz, daha sağlıklı bir yer yapmak bizlerin elinde. 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günümüz kutlu olsun.
Daikin, doğru hava uzmanı.